Arenaya katıldım bugün. Ben az önce video açık zannediyorum. Kapanmış. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Bakın bunun etrafında mor var ya. Mor büyülerden bir tanesini alıyoruz, ona yapıyoruz. Bakın oluyor. Sen misin bana büyü yapan? Al bakalım, bu benden sana. Adam ölmedi mi? Elektrikli işte. Herkes öldü. Dark Arts karanlık düş. Dark Arts karan karanlık. Aa! Karanlık sanat. Dark Arts batıların. Dark Arts mı? Dark koy. Dark Arts. Hiç bilmiyorum ne demek. İngilizce olduğu için anlıyorum bazı şeyleri ama anlamıyorum. Yasaklı büyüleri ben arkadaşlarımdan öğreniyorum. Canımı bitiriyorsun. Evet yes. Bak chance çok hızlı yapıyorsun. Bitti. Son mu? Hayır. İki seviye daha var daha. Üç dakikadır savaşıyorum. Aha yandım ben. Arkadaşlar konsol sallanıyor. Arkadaşlar konsol titriyor, masa da titriyor. Çünkü çok güçlü. Başka kişi yok ki. Arresto Momentum. Ağırlaştırıyor bak. Görünmez olayım, Petrificus Totalis yapayım. Görmüyor sandım. Geç yapıp da onu öldürecektim ben. Üstüme geliyor. Bakın ben B'ye basılı tuttuğumda ışınlanabiliyorum. Bunu hiçbir büyü kabul etmiyor. Sadece Avada Kedavra kabul ediyor. Gel hadi kolaysa.
Ben bayağıdır oynuyorum zaten. Özlemiştim. Yer çatladı. Bunların parasını sen ödeyeceksin. Ben görünmez olayım bari. Petrificus Totalis. Tamam, Petrificus Totalis işe yaradı. Tamam, şu. Ne? Bu değil. Bu büyü yapıyorum. Şu büyülerinizin altında dördü, ay pardon. İkinci sıradan dördüncü. Öldü. Ben niye hala, çok şükür bitiyor. Ben niye görünmezim ya? Heh, tamam düzelttim. Adam ters takla attı. Bana bir şey olmadı, canım tam. Beni deli zannediyorlar. Ay şunu bir işini bitireyim. Üç kişi mi öldü? Son diye on yedi tane kişi. Aa! Bana gelecek zannettim. Uzak dur şuradan. Al artık benim yardımcım. Ay ölmüyor. Öl artık ne olur, çok şükür. Yukarıda seviyelere gözüküyor, o yüzden zor. otuz beş, ben otuz dört. Canımı bitirdin canımı. otuz yedi mi? Aa ben otuz dört değilim bakın. Ben otuz dokuzum, onlardan hep büyüğüm. Ya sen bir sussana kadın ya. Kadın yani. Kadına da kıyamam. Bu erkek ama. Aa! Öldü mü? Her şey çok hızlı.
Ben bunu kroşe yapmayı seviyorum. Ay hepsi ölecek zannettim. İki kişi. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Bunu da perfect total yapacağım. Bitmiştir. Kazandım oyunu. Para yok mu? Kazandım ben. Yes. Devam etmeyeceğim challenge'a, sonra tekrar gireceğim. Ben okuluma geri dönüyorum. Horklum Palav değil mi orası? Şu, bunun yanındaki. Horklum Palav. Evet, Horklum Palav. Buraya girmek zorunda mıyım? Çok aksiyonlu bir yer. Gireceğim. Anneanne. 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 Devam. Aa, güvercin. İngilizce bilenler anladı. Gireceğim. Yeraltı mezarlığı. Girdim. Artık çok geç. Ya savaşacağım burada da girmeyeceğim.
Sizde kaç yemek çıkmıyor? Biliyor musunuz? Çıkıyor şef, hepsi çıkıyor. Hepsi çıkıyor mu? Hepsi çıkıyor. Bir de bana limon lazım.
Ya sanki gülüşüyor. Of oynamayacağım. Rüyalarıma giriyor oyun. Şimdi dokuz dakika bunu oynamışız. Şimdi Fortnite oynayacağız.
Bakın böyle bir oyun var. Çok güzel. Adını da vereceğim. Bir sürü vardır ama içerik üreticisinin adını vereceğim. <laughs> Ne? İsmini yazacağım.
En baştan bana güvenseydiniz.
Ben de dahil oldum.
Hmm, yok. Marty kafaya takmış. Ben onunla konuşurum. Da bu Şahika ile ilgili ne düşünüyorsun?